Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amine fizik dersi proje çalışması için yalıtkan düşey bir pano üzerine aşağıda gösterilen devreyi kurmuştur. Devrede bulunan bakır çubuk O noktası etrafında serbestçe dönebilmekteyken diğer ucu temas ettiği çatal şeklindeki uç nedeniyle sadece sağ tarafa hareket edebilmektedir. Buna göre Amine anahtarı kapattığında bakır çubuğun düşeyli yaptığı açıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar anahtarı kapattığımız anda devreden akım akmaya başlar. Pilin uzun tarafını artı, kısa tarafı eksiydi. Elektrik akımı artıdan eksiye doğrudur. Artıdan eksiye doğru, yani şu tarafa doğru devreden bir akım geçer ve bakır çubuk da arkadaşlar çatal üzerinden de I akımı bu şekilde geçer. Peki bu telin burada oluşturduğu ya da bakır çubuk üzerinde oluşturduğu manyetik alan sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak arkadaşlar akımı, dört parmak manyetik alanı. Akım böyle geçince şuradaki bakır çubuk üzerindeki manyetik alan içe doğrudur ve şiddeti de arkadaşlar B kadardır. Peki arkadaşlar akım geçen bir tel manyetik alandaysa manyetik alan teli tokatlar. Manyetik kuvvetin yönü sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı, dört parmak manyetik alanı, avuç içi de etkeden kuvveti. Arkadaşlar bakır çubuğa etki eden akım bu tarafa doğru gidiyor. Manyetik alan içe doğrudur. Arkadaşlar bunu etkeden kuvvet şu tarafa doğru, yani dışa doğru. Arkadaşlar dışa doğru manyetik alan teli tokatlıyor. Dışa doğru etki eden kuvvetin de değeri arkadaşlar B çarpı I çarpı L meşhur Bil formülünden bulunur. Arkadaşlar şu O noktası sabit. Şurası açık olduğu için o kuvvet etkisiyle arkadaşlar bakır çubuk veya çatalımız dışa doğru açılır. Peki dışa doğru açılınca yaptığı açıya alfa açısı kadar desem. Arkadaşlar artık devre açık uçlu hale geldiği için devreden geçen akım değeri azalır. Akım değeri azalıp en son sıfır olur. Peki düşey kısmında bu çatal burada durmaz. Yine eski haline geri döner. Eski haline geri dönünce yine devreden elektrik akımı geçer. Arkadaşlar yine teller birbirini manyetik alandan dolayı iter. Çubuk açılır. Tekrar eski haline, bu sürekli hareket eder. Yani periyodik harmonik hareket yapar. Peki buna göre hangileri söylenebilir? Önce aradaki açı artar, sonra azalıp sıfır olur ve bu değişim periyodik olarak tekrarlanır. Cevap şıkkımız A olur.